Arkadaşlar merhaba. Burası ağacımızda güneş yanığı. Akşam güneşinin geldiği yer komple burayı yakmış gölgelemediği için. Şimdi bunu bu alttan bir aşılamaya çalışalım. Eğer ki bunu şu yukarıdan bir yerden aşı yapmış olsaydık bu ağaç kendini toparlamazdı. Mecburen bunu toprağa yakın aşılayacağız. Daha hala güneşin yaktığı yer devam ediyor. Yeni dikilen fidanlar, yeni yapılan aşılar kesinlikle kireç, su bazlı plastik tavan boyası ile boyanmalı arkadaşlar. Başka çaresi yok bunun. Ya bir iki tane fidanınız varsa da onu olduğunuz yerde yapraklı dal parçası, ot parçasıyla sarabilirsiniz. Ama büyük bahçelerde mecburen ya kireç ya da boya. İkisinden birisini yapmak zorundasınız. Görüldüğü gibi bu halimiz sağlam oldu. Bir kalem daha takalım oraya. Enişte bana bir tane poşet getirirsen oradan.
Bu kadar. Ağaçlar da bu şekilde. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Bu ağacın üzerine sürdük mü aşımız tamam. Herkese kolay gelsin.